Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, yıkama makinesinin kutu açılımı yapacağız. Araç yıkama makinesi. Aletimiz böyle. Evet. Böyle bir şey. Açıyoruz şimdi. Şöyle bir tabancası var. Bu da bunun ucu galiba. Bunu nasıl birleştiriyoruz? Bir dakika. Şöyle. Şöyle bir şey. Tüfek gibi. Şurada su girişi var. Küçük delikte. Şurası. Burası tetik işte. Buradan bir şey var. Kilitleme mekanizması var. Böyle bir şey bu. Bunu diye koyalım. Sonra borusu var. İşte şu makineden tabancaya giden. Şöyle başları var. Çakları. Bunu buraya koyalım. Bu tutma yeri galiba. Üstüne takılan. Bunu da şuraya koyduk mu? Evet. Bu da aletimiz. Arkadaşlar. Şöyle bu kablosu. Görünüyor mu kameradan? Gözükmüyor, bir dakika. Şöyle. Evet, şu an gözüküyor. Bu da işte kablosu. Makineyi yakından çekeyim, görün. Makinemiz bu. Şöyle yedi bar basınç veriyormuş. Burası böyle. Bu kapak su girişi. Galiba bu da inşallah köpük girişidir. Bunu deneyeceğiz az sonra. Şimdi içinde başka ne var? Şöyle şeyler var. Bu bu bizim bu bizim aldığımız bir aparat. İçinde çıkmıyor. Hortum giriş için. Bunu da buraya takıyoruz. Aynen. Bunu buraya takıyoruz. Şöyle güzelce sıkalım. Tamam. Bu aleti de şöyle geçirmeli zaten şöyle. Şöyle az. Şunu da şöyle buraya geçirdik mi denk.
Böyle bir şey demek ki bu. Buraya da şort hortumu sokacağız. Neyse. Üstüne takalım. Şu an kamera şey olunca takamıyorum ama bir dakika yerine koyayım geri kamerayı. Böyle bir şey. Tekerlekli böyle gidip geliyor. Sonra arkadaşlar bunlar var. Bunlar ne bilmiyorum. Pek mühim bir şey değil galiba. Sonra burada bir açık kapı açıp kapatma yeri var. Kokusu güzel. Yani şurada bir şey var bak. Deliği buraya şu kabloyu sokacağız arkadaşlar. Hemen takalım. Sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, kamera yanlışlıkla kapanmış. Neyse, en son burada kalmışız. Şimdi bunu böyle ileri açınca şu içindeki demir açılıyor, gördüğünüz bak. Bunu böyle bastırıp şeyi takacağız. Bir dakika, şimdi bunu geri yerine koyayım. Şimdi şöyle bir şey bu. Görünüyor. Bunu şöyle. Evet, şu an taktık. Şeyimize taktık arkadaşlar. Şimdi şu tabancanın içini takalım. Tabancanın iki de burada. Bunu böyle yapınca açılıyor. Bak. Evet. Bunu da burada takacağız. Şu an şöyle. Tamam. Bunu böyle basınca direkt suyu veriyor. Şu ağzını da göstereyim. Burada da basıncı çoğalt, azaltabiliyoruz şöyle. Burada köpük resmi gibi bir şey var. İnşallah köpük vardır. Denemedim işte ama. Deneyeceğiz sonra.
Evet arkadaşlar, makinemiz böyle. Şimdi daha hortum da varmış direkt. Hazır. Bunu da buraya takacağız. Bu da şu hortumu takacağız. Genel koyayım kameramız yerine. Şöyle. Bunu açacağız. Komple çıkarsak nasıl oluyor? Evet. Şu an görüyorsunuzdur umarım. Ben göremiyorum çünkü. Şöyle. Bunu... Allah Allah. Bir dakika. Valla bize bıçak gibi bir şey lazım. Ben hemen gidip bir bıçak getireyim. Bulayım. Evet, şöyle bir meyve bıçağı buldum. Gözüküyor evet. Şunları şöyle birazcık açacağız. Şimdi bunun ağzı da birazcık şey olmuş. Ağzını ben keseyim. Şimdi olur umarım. Hı. Bunu da taktım yani arkadaşlar. Şöyle bir şey. Böyle. Bunu da böyle sıkacağız. Sıkacağız, sıkalım. Evet. Şimdi bunu burada takacağız. Şöyle. Galiba oldu. Bilmiyorum. Neyse. Şimdi biz bunu çalıştıracağız ama şey yok. Priz. Ben bir priz bulup geleyim. Duraklatıyorum videoyu.
Sonra makinemizi açsak, evet, elektrik geldi. Şimdi suyu açacağız. Olmadı. Geldiler, burayı çek. Bağlantıyı yapamadık. Niye böyle oldu? Şimdi şöyle şuraya geldiler. Şöyle. Hı. Şu an oldu galiba. Biraz açıyoruz. Hortum açtı. Bir dakika. Gel buraya.
Geldim.
Neyse ben hortumu sabitleyeyim.
Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda burayı telledik. Şöyle bir şeyler oldu. Şimdi suyumuzu bir daha açıyoruz. Gel. Sonuna kadar açalım. Sonra sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok manyak bir tanzik var.
Yok ya.
Devam.
Devam ke.
Evet arkadaşlar. Gel. Düşme işte. Şimdi bu gel burayı çek. Bir dakika. Burada bir hazine var arkadaşlar. Galiba buraya bir köpük katıp deneyeceğim. Nasıl?
Deneyecek ya.
Bakacağız. Şu an ben bir durdurup geleyim. Evet arkadaşlar şöyle bir şişe buldum. Bunun içine sabun katacağım. Biraz da su. Şöyle dört kilo piril.
Kadınlar biliyor, bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklınızı başına
Şöyle biraz daha. Bu yeter herhalde arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Şimdi biraz da nasıl katacağız da suyu nerede katacağız? Ben bir dakika bir su katıp geleyim arkadaşlar şuna. Şöyle suyumuzu da kattık arkadaşlar. Şöyle biraz çalkalayalım. Bırak onu. Bırak onu gel. At, at sağa sola bir yere gel.
Buraya.
Bayağı iyi bir şey oldu bu. Biraz daha çalkalayalım. Gel. Tut. Tut. Burayı çek gel. Burada bir kapak var. Hortum var. Buraya atacağız suyu bakalım. Evet. Çekiyor musun?
Çekiyor.
Şöyle. Aa, şu an kattım arkadaşlar. Köpük açacak mı? Bakacağız. Evet. Kapalı değil mi ya?
Bunun köpük yeri yok mu ya? Hadi valla köpük yeri de varmış arkadaşlar. Gel kameraman çek. Basın burası. Bakın bakalım.
Oha.
Demek de biraz geliyor. Bak.
Oo, parlattı arabanın her tarafı.
Çekildi.
Çekildi.
Gözünüzü arabasını alın, arabasını parlattı. Allah.
Gelsene Ali araba ne
Geliyor.
Evet arkadaşlar, arabamızı yıkadık şu an. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Makinamız çok güzel. Valla ben bu kadar olacağını ummuyordum. Güzel bir makineymiş cidden. İsteyen alabilir. Sevdim. Köpük modu da var. Tabi diğer makinelerde vardır ama bilmiyorum. Çok güzel bence. Bu arabamızın son hali. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı veya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Makinenin fiyatı da yedi miydi sekiz bin miydi, öyle bir şeydi. Sizce nasıl? Fiyatı uygun mu, pahalı mı? Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.